Hani o kahpeler var ya, en kahpesinden.
Onlara gelsin.
Onlara gelsin.
Bugün harbi tükendim ve fazlasıyla gerildim. Sustukça delirdim, kağıt kaleme yöneldim. Yazdıkça taştı, özlem titrer oldu ellerim. Her gecenin sabahında hayalinle seviştim. Hayallerle yaşamayı uzaklardan izlemeyi bilir misin? Söyle şimdi sensiz geceleri. Uykularım düzensiz, ağlarım sessizce. Kan çanağı gözlerimle yazarım adını her gece. Dilimdeydin tek gece, çıkmaz oldun her gece. Sonra birden attı aşkı, oldun şimdi bilmece. Gidişlerin sebepsizce, hepsi inan boş yere. Sensiz geçen 3 yılında nefret doldu içimde. Tutmadı bak ellerim ve durdu şimdi bu beynim. Yazmak için uğraştım, ben bu beyni kemirdim. Attığım birkaç yeri şu an burada delirdim. Affet baba, dinlemedim, sana layık değildim.
Kalabalık o kalbinde bir umutla bekledim. Gelmeyeceğini bilsem de onca zaman gitmedim. Yanlışlara sustum, hep asla bir şey demezdim. Kahpeliğini yazmadım, her zamandın değerlim. Artık değer bitti gözde doldu içim kin ile. Yaptıklarım basit değil tüm şehrin dilinde. Bozdun onca hayalleri, tıpkı kızlığın gibi. Sevgi bitti şimdilerde, nefret aldı hep yeri. Dilim dönmez bedduaya, sus dedim hep kendime. Sustukça dert oldu, zarar verdim hep bedenime. Senin yüzünden dışlandık, laf olduk aleme. Oysa öncelerde örnektik biz bu mahallede. Yaptığın ya hayatımda özettir bu satırlar. Sakladığımız çok şey oldu, yazıp sildiklerimiz var. Tüm her şeyi yazarsak inan içinizi parçalar. Adın rezil olur ve tüm şehirde nam yapar. Kısa bir canlı performans yapalım dedik kardeşim İbrahim'le. İnşallah beğenmişsinizdir. Size sadece şunu diyelim. Biz yaşananları yazdık. Yaşananları yazmaya da devam edeceğiz.
Gerçekleri
Kiminin zoruna, hoşuna gider.
kiminin hoşuna.
Sağlıcakla. Keyifli dinlemeler.